Arkadaşlar videoyu sabah kalkıp izlediğimde fark ettim. Çektiğim iki video biliyorsunuz ki sezon 14'te tüm jungle'ların videosunu çekeceğim. Oynanışını, hangi itemlar çıkılmalı bunları çekeceğim. Ama çektiğim iki karakterde, örnek veriyorum şimdiki izleyeceğiniz Master Yi videosu ve bir sonraki gelecek olan karakterde OBS sağ olsun ayarları kendi kendine düşürmüş. Bir tık kalitesi düşük olabilir ama ondan sonraki gelecek videolarda yine bomba gibi kalitelerle devam edeceğiz. Bugün full artı full artı full saldırıda Master Yi kardeşim. Bak şimdi bugünün esprisi. Hadi hadi iyi günler hadi. MF dayak yiyor. Yürüyün lan. Oynarız ha. Oynayamayız ha.
Oğlum işini arttırmayın oraya bakın gelir.
Kardeşim acıktım Master Yi yapıyordum.
Koy.
Adamların mate geldi. Bu adamların kaçıncı seviyesi sahip dayı?
Bu ne demek lan?
Eksi diyeceksin kardeşim hani sen de ya. Sejuani sıçra attı Master. Tamam kanka sen de U at. Atın bakayım bu.
Bu ne lan Varus burada.
Oy üçlü. Oh Thresh'e de bir tane vurdurttum.
Oğlum ben oraya basınca olmuyor lan. Ha oldu.
Al hadi attım. Yanlışlıkla ghost açacağım birazdan U'ya basacağım diye bütün tuşlara basıyorum.
Ee,
Bunu şuradan alalım. Hemen bir dönelim. Eskiden hatırlayanınız var mı aranızda?
Yok.
Sadece Onit Master Yi oynanıyordu.
Aa, yok. O zamanlarda oynamıyorum ben.
Site'daysan
Neyden bahsettiğini bile bilmiyorum.
on hit.
Kaçıncı sezondaydı o?
Ama neredeyse her sezon bir moda oluyor Master Yi Onit. Şimdi artık Onit'in dibini görür. Büyük ihtimalle 4 saldırısına ulaşırım. Ama Guinsoo'suz bu build. Bu Guinsoo çıkacak diye beklemeyin.
Oğlum bu çok dürtüyor bu ne lan?
Site'dayı sana gelsem bir şeyler yapabilir miyiz be kardeşim?
Yaparız.
Çok bildiğin jungle'ım geldi dedin ya. Okey, sıçrasını aldık.
Hayır bu çok sıkıntı ya. 5 tane kaldı.
Geleceğim, sana da geleceğim. Şu
Hacı bu ara çok sıkıntı.
Blue size'ımı döneyim. Karakterin olayı benim bu build'imde şeyde çalışıyor. Ulti açtıktan sonra. Ulti açmadan önce pek de yani cırt.
Öyle deme.
Öyle kardeşim öyle. Şimdi burada çarp atacağım, sana hızlı bir şekilde geleceğim. Ama adam base mi atacak?
O adam base attırmam ben.
Tamam. Aa site dayı işkence çektiriyorlar. Geliyorum dayı.
İyiyim ben iyiyim.
Gel lan buraya Sejuani.
Varus, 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 Varus.
Flash attı.
Tamam.
Bot bastı.
Alır mısın, alayım mı?
Eyvallah.
Sana da geleceğim şimdi. Yatakın.
Adam base'ledi. <clears throat> Flash tuşu yok bunun.
Hani beyz attırmazdın lan. Senin de erkekliğin doğruluğun bu kadar mı lan?
Oğlum nereye kadar gidiyor?
<laughs> Sejuani ile çok karşılaşacağız.
Ay,
O yüzden bir şununla başlayacağım. Bir tane bunu alacağım. Bir tane bunu alacağım. Mahvolmuş erkenden bitirdim kardeşim. Aa, Sait dayı ve Etikin dayı. Yakın oynayın bana.
evet.
Şunun bebeleri almamız lazım. Videoyu kısa süreliğine bölüyorum. Kuş da bölüyor arkada. Olsun, o da bölebilir. <laughs> Onun hakkı. Arkadaşlar bu bir seri, sezon 14'te neredeyse tüm jungle'ların videosunu çekeceğim. Nasıl oynanır, itemların çıkılmalı. Bu serinin devamı için bana destek olmanızı istiyorum. Like ve yorum atın. Hoşçakalın. Hadi hadi iyi seyirler. Hadi oğlum, çok güzel dakikalar bekliyor. Burnum hala tıkalı benim ya. Evet hemen hemşiremize soruyoruz. Discord'a gelip siz de sorularınızı hemşire doktorumuza sorabilirsiniz.
Yok.
<laughs> Gelin kanka şunları alalım.
Benim lane'im ne olacak bu arada?
Helal lan.
Vallahi kardeşim bana ne yani, Riot çıkarmış bunu, ben değil.
Ne oğlum?
Paralarını bana salarsanız çok teşekkür müteşekkir olurum. Teşekkürler.
Aldığımızı da belli ettik ama.
Olsun olsun. Çok iyi XP veriyor bu arada, bunu kaçırmayın. Geldim Atakan Buster.
Ne oğlum? Buna hız mı geliyormuş lan? Oğlum helal helal helal.
Tamam, Ghost güzeldi.
Tamam tamam tamam.
Dur şuna vurayım birkaç tane. Yavrularla sen şey yap. Al. Alamadın değil mi lan o büyüyü?
Gel lan ya. Ya.
<laughs> Allah seni kahretsin.
Aa, ben aldım lan.
Ha iyi o zaman.
Oğlum ben alamazsam olur mu lan?
Kuleye gerçek hasar vuruyorsun artık. Oğlum bu çok OP ve bozuk şu anda bu ya.
He. Niye o kadar şey yok?
Riot işte. Ne bekliyorsun ki? Baksana map'i ne hale getirmiş. Jungle'ın ağzına sıçtılar. Yani şu jungle cırt.
Aha ben sıçtım.
Sen çok şımardın, sıçmadın.
Sen yavaşla. Sıçtım ben.
Öldün sen, öldün. Sen de bir yer önceki Veigar'a dönme de.
<laughs> Ya bana belli olmaz. Ben dönerim bir tane.
Dönme dönme.
Dönerim dönerim.
Dönme dönme.
Evet, döneyim döneyim.
Ne oluyor oğlum? İkide kim verdiniz lan oraya? Aa, dişim sancıyor. Ama yani bir götüm kaldı sancımadık. Orası da sancacak, az kaldı ha.
Oğlum daha yeni geldin. Nereye gidiyorsun lan?
Oğlum sal lan şeylerimi. Aa aldı lan bir de kayacılarımı aldı ibne ya.
Aha. Ay Thresh. Gözüm kör oldu.
Allah kanı açtı.
Çok güzel, ben aldım kili. O ne lan? Ha. Thresh lütfen gider misin kardeşim? Onu ben vermem sana. Aha oynarım. Vallahi oynarım oraya. Lan yürü lan Thresh. Miss Fortune elden gidiyor. Bu ne? What the fuck? Master gördünüz mü? Abi oynayın. Vallahi Master Yi'yi de oynayın.
Ornu da oynayın. <laughs> Ornu da çok güçlü. Aferin lan sana.
Adama daha yeni kule altında 35 tane hit attım. Bana mısın demiyor Master.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Yine kanımı kaçırdım.
<laughs> Şeye benzedin sen de iyice. Valiant'a benzedin.
Evet ben çok kaşınıyorum dayı.
Oğlum yeter yeter artık, ölme.
Dayı kesiyor muydum? Kesiyor muydum? <laughs> Kesiyorum.
Geliyorum lan bot. Ghost'um var.
Ya dayı o kişi gerçek hasar olayı yok mu kuleye? O beni benden alıyor bak. Onu bırakamıyorum. Onun için öldüm ilk seferden beri.
Dur oğlum, fight'tayım. Devam devam, Ghost'um açık. Çok güzel. <laughs> Öldü enayi ya. Build'imiz ne olursa olsun karşıda isterse 15 AP olsun. Bottan devama gel. Saldırı hızı botu her türlü alacağız. 10 hit, full 10 hit ya. Ultim var. Oyna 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 oyna.
Aa, ulti yedim.
Kank oğlum çok güçlüyüm şu anda.
Vurmayayım artık herhalde.
Evet, XP çok güzel. Jungle'ların hiçbir zaman, sana demiyorum bu arada. Jungle'ların hiçbir zaman bu böcüklerine konmayın arkadaşlar. Jungle'ınız öne geçsin biraz. XP'si çok güzel hoca şeyinde. Bokçuk mu diyeyim, yavrucuk mu, kurtçuk mu neyse artık.
<laughs>
İsmini bilmiyorum neymiş? Hiçlik kurtçukları. Ha.
Bu adam yok ha.
Aldırdı ya.
Dikkat edin.
Öldü öldü.
Beyler dikkat edin. Pantheon yok.
Kardeşim bence o dikkat etsin. Bak ben neyle gidiyorum Beyze.
Siz böyle gitmeyin. Benim yaptığım enayilik şu anda. Abi ikinci item Kraken ya. Ne oluyor lan? Ha olmaz.
Aa oğlum kurtu çıkardım lan. Kurtları çıkardım.
Aha evet 6 tane alınca geliyorum kanka bota. 6 tane kutu kalınca kuleye artık ekstradan, oha seni çok çabuk eritti lan.
Bana kule vurdu amına koyayım ya.
Evet, takım arkadaşınız feedlerse oyunu nasıl taşırsınız hadi bak.
<laughs> Kule aldım dayı ben.
At W'nu trash bana.
Oğlum şu kule yüzünden öldüm hep amına koyayım.
Gel.
<laughs> Daha fazla kule yüzünden öldüm ben.
Oğlum çok güçlü. Bu ne?
Oğlum sen nereden 12 kilo aldın? Ne yaptın sen?
Çok güçlü. Yemin ederim Master Yi kadar güçlü jungle şu an var da.
Yani kendi main'in diye demiyorsun yoksa herhalde değil mi?
Yok yok oğlum görmüyor musun neler yapıyorum? Dakika 13 ve Master Yi'de 12 kill aldım. Dakika 13 daha.
Güzel. Hadi dakikanın üzerine çık.
<laughs> Hemen geliyorum bir de.
Bu niye burada?
Ama ultim yok ya. Neyse geleyim oynarım buraya.
Pantolon niye burada bilmiyorum ama pantolon burada şu an.
O pantolon balını yiyeceğim biraz.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet.
Aha enayi geldi bir tane. He.
Ne zaman bitecek oyun? Kaçıncı DK?
14.
<gasps> Bitmez o.
İçinden geçiyorum şu an oyunun, biter birazdan.
Şu an.
Şimdi arkadaşlar bak bu item %30 saldırı hızı ve yüzde değil 40 AD veriyor. Ult açınca da deliriyor karakter. Müthiş müthiş müthiş.
<laughs>
Aa, ölüyorum. Dur bir dakika.
Sait dayı sen nasıl tanımazsın ya?
Aa! Aldım. Oh, oh, oh.
Var mı penta? Var mı penta?
Dayı. Valla bir dakika.
Allah! Pantheon'u açtı yokmuş. Ben bir dalarım.
Bir şey söyleyeceğim.
Sait dayı ben bir yayın izle.
Birisi bana LoL'den RP atmış. Altına da sadakam olsun yazmış. Sizden biri mi bu?
Geçen yaptıydık ya odur. Hı? O alametim ben istiyorum arkadaşlar. Anam.
Alamet Zonya mı attı, ben mi yanlış gördüm?
Yanlış gördüm de.
Lan oğlum yardım edin lan.
Oğlum ulti açsana ultimi.
Açtım.
Allah seni kahretmesin mi?
Lan oğlum niye vuramadım? Oğlum vuramadım lan.
Aa, Türkçe LoL.
Penta penta penta.
Tamam nereye gittim ben? Vursana şunu.
Ah lan gitti lan, penta gitti lan. Alamet benim, alamet benim, alamet benim.
Dur dur dur.
Hayır, sen Alamet değilsin.
Tamam.
Sen Mehmet'sin.
Geldir geldir para pa para pa.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Tokyo Drift atacağım, herkes izlesin.
Ah, they live in Tokyo.
Ver Burcu şarkıyı.
Ben nasıl vereyim onu?
Ver ver çabuk ver çabuk.
Edit'te koyarsın orayı.
Tokyo.
Oğlum sen ne alaka lan?
Hadi gidiyorum ben.
Lan nereye gittin? Kuleye vurmadın. Lan kuleyi unuttun.
<laughs> Ben gidiyorum.
Tamam, oyunu hızlıca bitirir misiniz? Ben de oynamak istiyorum.
Hayır oynama. İzin yok sana.
Atakan atarım seni o bana.
Aa! At lan ultini at lan. At at at.
Gel gel gel. Zınk.
Neredeyim lan ben?
Tabii.
Heh.
Tamam ben nereye gittim? Öldün.
Öldün çık.
W. Dur erkek ya.
Aa oğlum onu da alıyordum.
Öldün çık.
Ya keşke orada kuleyi ben varken tanklasa bak mala bak ölüyor.
Ya yapacağın işi.
<laughs> Enayi. Aa, oğlum bitirmeyin bitirmeyin.
Hallederiz.
Ama benim TP'm varmış lan.
Tamam ultisini yemedim.
Lantern'la.
Gel gel gel.
Oha hasarıma bak. What the fuck?
Oğlum bu nasıl hasar? Ben tek yedim.
Şuraya ejder alalım.
Penta geliyor.
Mehmet dayı videosunu çeke dursun, biz de ejder alalım.
Ananı penta gitti yine penta gitti.
Ya bana.
Ha, videonun başlığı hazır. Penta gitti.
4 kaç 2 tane quadra mı attım 3 tane mi attım ne bir şey oldu ya Allah kahretsin bir atamadım. Aha.
AP'sini zannettim.
Penta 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 geliyorum geliyorum.
Adam geri gitmiyor, yanaşıp duruyor ya. Hadi evine.
4'te 4 ver lan gel lan gel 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 gel.
Abi çok güzel zamanlama bas. Bas. Oğlum ölme lan ona. Ona ölürsün şimdi bizi.
Ananı sikeyim.
Ay senin kafana. <laughs> Oğlum senin zamanlamana ya.
Efendim.
Oğlum sana haram lan.
Dördüncü kadro.
Oğlum sana haram bu oyunda bu. <laughs> Ben de.
Harbi ya. Sejuani dedi değil mi de aynı pentayı vermeyen ağzına sıçtım gel lan buraya.
Ne ya? Oğlum yavaş lan. Mehmet yavaş ciğerimi söktün.
Yok mesela yani.
Gel lan amına.
Mehmet dur tutardım onu.
<laughs>
Bekle.
Metanetini koru.
Oğlum bir 16 olamadım hadi lan. 16 diyorum 14 olayım da bir basayım sana artık yeter ya.
Girsene şu Ziggs'e ya.
Ben şu itemi alayım mı?
Lan ananı sik.
Oha kafamı.
<laughs>
<laughs>
Elimi kolumu sikeyim. <laughs>
Of.
Aha orada birkaç kişi gördüm.
Bak ne güzel tutturdum yürü. Ananı sikeyim çaldım ya.
Olsun olsun. Dal şunlara da. Gel buraya oğlum sen bir ya.
Dört kişi nasıl gireceğiz?
Aa, oyun gitti bende. What the fuck?
Nasıl oyun gitti amına koyayım kaç.
Dereceli değil.
Aa, oyun gitti bende.
Kaç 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 kaç.
Bir U atın bakayım takım arkadaşlarım.
Uuu.
Oy, üçlü kuvvet.
Oh yeah.
Üçlü kuvvet nereden çıktı lan? Üçlü ok. Yay. Neydi lan bu?
Oo birine daha basabiliyorum.
Yumruk.
Gelin birinize daha basayım.
Penta, penta geliyor, penta geliyor, geliyorum.
Geliyor.
Oğlum bu sefer atmak istiyorum o pentayı.
Totem atsanıza. Ya da milyonları atarım dur.
Gir, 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 dayıdan gir. E değeri?
Arkada. Jungle'da.
Gel lan buraya. E?
Gel saatte basayım sana. Bastın mı lan? Ya gel şuraya.
Ya gitti ya. Gitti. Penta yine gitti. Ağzını tüküreyim ya.
Şu Nexus'a vuracak mısınız? Polis mi çağırayım?
Polis çağır.
Polis çağır.
Hadi bitti artık, yeter ya. Arkadaşlar Discord sunucumuzu görüyorsunuz. Çok güzel insanlar var aramızda. Bak bir kişi daha geldi hemen.
Aralarımızda.
Videoyu beğendiyseniz like atın. Görüşürüz.